Merhaba lezzet tutkunu arkadaşlar. Ramazan'ın mutfağındayız. Bugün değişik bir tarifle geldik size. Evde yapabileceğiniz en sulu köfte tarifi vereceğiz. Biraz değişik tarif olacak. Malzemelerimiz biraz farklı. Şimdi malzemelerimizi tanıtalım isterseniz. Şöyle arkadaşlar, içine kullanacağımız baharatlarımız var. İrmik var, dediğim gibi biraz değişik olacak. Bir adet soğanımız var, patatesimiz var. Biz daha önce soyduk onları. İki diş de sarımsağımız var burada. Bir adet yumurta kullanacağız. Ve biz kasabımızdan aldığımız, biz kuzu eti tercih ettik arkadaşlar. Kuzu kıyma. Siz dana da kullanabilirsiniz. Yaklaşık 300-400 gram kadar da kıymamız var. Ve de içine süt kullanacağız. Şimdi başlıyoruz diyelim. Ramazan, ne diyorsun?
Başlayalım abi.
Başlıyoruz arkadaşlar. Soğanımızı rendeliyoruz arkadaşlar. Bir parça soğanımız kaçtı Ramazan diğer tarafa doğru.
Gördüm onu abi.
Şöyle bir soğana yakın rendeledim ben. Soğanın geri kalan kısmını atacağım arkadaşlar. Şöyle yapalım Ramazancığım. Şimdi şunu şuradan çıkarıyorum. Evet, gördüğünüz şuradaki büyük parçayı da alıyorum. Şöyle kıymamızın içine atalım bunu. Evet arkadaşlar, şu kısmı da dökmek istiyorum. Şimdi burada bir de patatesimiz var Ramazan. Bunu bir yıkayalım. Sonra patatesimizi rendeleyeceğiz. Patatesimizi rendeliyoruz arkadaşlar. Patatesin suyunu sıkacağız. Patatesimizi rendeledik arkadaşlar. Bunun suyunu iyice sıkıyorum. Evet, bunu da köfte harcımızın içine alalım Ramazancığım. Güzelce suyu şu tarafa alalım. Arkadaşlar şurada sarımsaklarımızı sarımsak ezeceğimizle iyice küçük hale getiriyoruz. Şöyle şuradan alalım Ramazancığım bunları. Evet, şöyle aldım. Bunu bu tarafa aldım. Şimdi bunun baharatlarını şöyle arkadaşlar. Ne var içerisinde? Kırmızı toz biberimiz var. Kekik var. Kırmızı normal pul biberimiz var. Ve kimyonumuz var. Bunu böyle bolca attık. Şimdi bir adet yumurta şuradan kırıyorum içerisine.
Evet, güzelce yaptık arkadaşlar. Bunu şimdi normalde el yordamıyla da karıştırabilirsiniz. Ama biz şuradan bir adet çatalımızla karıştırıyoruz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Buna irmik ve sütünü birazdan ekleyeceğiz. Önce biraz karıştıralım. Arkadaşlar şöyle bir yemek kaşığı kadar irmik döküyorum. Sütümüz burada 30-40 mililitre sütümüz var. Sütümüzü şöyle.
Biraz daha fazla sanki abi.
Evet. Yani Ramazan buradaki sulu olacak köfte. Onun için süt kullandık. İrmik de biraz tutacak onları. Tuzumuzu da atıyorum arkadaşlar.
Sabırsızlıkla bekliyoruz.
Ramazan sabırsız, yine sabırsız Ramazan. Evet, şöyle iyice. Bunu da arkadaşlar karıştırıyorum. Ramazancığım süt gördüğün gibi abim. Hemen içerisine, kıymanın içerisine karıştı. Hapsoldu. Yani o ilk baştaki, değil mi?
Evet, aynen. Evet, çekiliyor, emiyor.
Çekiliyor, evet. Arkadaşlar borcamımızın altına şöyle biraz yağ döküyoruz. Yağımızı bir fırça yardımıyla şöyle yayalım. Köftelerimiz yapışmasın diye bunu yaptık.
Fırın derecesi, pişme dakikası.
180 derecede 20 dakika yeter arkadaşlar. Öyle görünüyor. Yani bu evdeki fırınlarına göre değişir tabii Ramazan. Zaten dışından anlayacaklar köfteyi. Şimdi şöyle yaptık. Sulu sulu görüyorsun Ramazan abim.
Evet.
Şöyle aldım. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. İster yuvarlak yapın arkadaşlar. İster böyle yassı şekilde yapın. Biz şöyle yapalım dedik Ramazan Bey ile birlikte. Ramazan Bey istiyor. Biz yapıyoruz. Ramazan'ın yakında güzel tarifleri gelecek arkadaşlar. Takipte kalın. Şöyle koydum Ramazancığım bunu da. Köfte sonuçta istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bunu da böyle yapalım Ramazancığım. Evet, tam istediğimiz gibi oldu. Biz iki kişiyiz. Bizim borcamımıza sığdı arkadaşlar. Şimdi önceden ısıttığımız fırına doğru ben bunu götüreceğim. Böyle yarım saat sonra tekrar burada buluşacağız sizinle. Götürüyorum fırına ben bunu.
Merhaba lezzet tutkunları. Yine en güzel kısım tadım kısmına geliyoruz. Tarık abi yine döktürdü izlediğiniz gibi. Ben şimdi tadımı yapacağım.
Şöyle köftelerimizi gösterelim Ramazancığım.
Şöyle göster abi.
Sulu köfte toplarımız.
Şöyle içini göstereyim.
Dumanı üzerinde. Dikkat et Ramazan, yanmayasın diyeceğim ama sen sıcak falan dinlemiyorsun.
Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Evet, şöyle bakalım. Of of of. Hadi bakalım Ramazan.
Arkadaşlar tadımını yaptım. Sulu köfte topları patladı gitti yani o derece güzel. Zaten içini gördünüz. Dışı çıtır çıtır, içi gayet yumuşak, sulu, güzel olmuş. Çok beğendim. Çok iyi olmuş. Tarık abinin ellerine sağlık.
Afiyet olsun canım.
Kesinlikle bu yemeği evde ailenize, eşinize, çocuğunuza, akrabalarınıza yapın, deneyin. Çok mükemmel olmuş. Zaten çok kısa sürüyor yapımı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.